Ve havai fişek gösterisi eşliğinde meşale yanıyor. Erzurum'da Kazım Karabekir Stadyumunda olimpiyat meşalesi alev alıyor.
Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur?
Türkiye, ay yıldızlı bayrağımızı taşıyan isim milli sporcumuz Hazar Karagöl. Atletimiz sürat pateni temsilcisi.
Sayın seyirciler, Hazar on dört ile on sekiz yaş arasında. Evet, biraz önce sizlere sporcularımızı saymıştım. altmış dokuz sporcumuz. İşte Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç ayakta alkışlıyor sporcularımızı, kafilemizi. altmış dokuz sporcumuzun yirmi dördü kız, kırk beşi erkek. Sürat pateniyle devam etmek istiyorum. Hazar Karagöl demiştik. Fatih.